Venbey Yatırım'dan herkese iyi akşamlar. Ee, da belirttiğimiz gibi dolar T L, euro dolar, altın. Bunun hakkında e, yılın artık son günlerine geldiğimiz bu günlerde, daha iki gün kaldı biliyorsunuz. Bugün yirmi dokuzu. E, bu pariteleri ve altını biraz değerlendirmek istedik sizinle. Kısaca bir değerlendirme yapmak istedik. Aslında bakacak olursak e, bahsettiğimiz parite ve pariteler ve emtiada altında çok da fazla bir hareketlilik söz konusu değil. Neden? Çünkü artık e, piyasalarda beklentiler tamamlandı iki bin on altı yılına dair. Bununla birlikte e, yıl sonuna yaklaşıyoruz artık. Artık bir tatil havası da e, Noel tatilinden sonra şu anda devam ediyor hala küresel piyasalarda, uluslararası piyasalarda. Bunun etkileri işlem hacimlerinin oldukça düşmesiyle şu anda karşımıza çıkıyor ve hareketlerin de e, boyutu da gittikçe daralmış durumda. Aşağı yukarı yönlü hareketlilikler düşük işlem hacimlerinde yarası bundan devamı gelmiyor. Düzeltmesi de hemen arkasından gelmiş oluyor. Bunu da gözlüyoruz. Ama tabii anlamlı, çok anlamlı hareketler e, görülmüyor. Fakat biz yine de e, hem yıl sonuna yaklaşırken Euro dolara, dolar T L'ye, altına, e, biraz da isterseniz yani pound dolara da, dolar yine de bakmak istedik açıkçası. E, yılı kapatmadan önce şu andaki durum nedir? Bunlarla ilgili beklentiler ne olacak kısaca onları da değinebiliriz isterseniz. Ee, sorularınız varsa eğer e, chat ekranımızdan, sağ altta görünen chat ekranından da e, bize sorularınızı iletebilirsiniz. E, oradan da size e, yardımcı olmaya çalışacağız. Evet, e, isterseniz dolar T L ile başlayalım. Dolar T L e, bir zamandan beri, yani geçtiğimiz haftadan itibaren aslında diyebiliriz, yavaş yavaş işlem hacimlerinde azalmasıyla kendisini üç ellili seviyelerde dengelemeye çalışmakta görünüyor. Böyle bir görüntüsü var. Ee, yukarıda da bir süredir bizim takip etmekte olduğumuz üç elli beş direncini aşamayan bir görüntüsü var. Yılı da e, bu aralıkta kapatacakmış gibi e, açıkçası gözlüyoruz. E, bu şekilde bekliyoruz. Beklentiler yavaş yavaş tamamlandı. Ya aslında yurt içi tarafta baktığımızda e, anayasa ile ilgili bazı tabii e, görüşmeler şu anda devam etmekte. Anayasanın maddeleri e, onaylanıyor. E, bazı maddelerde değişiklik yapılıyor, bazı maddeler yeniden e, düzenleniyor. Ve bununla ilgili olarak yapılan değişikliklerde bir miktar T L tarafında etkili oluyor. Tabii bunlar dolar T L açısından bakıldığında e, risk unsurları yaratacak yabancı yatırımcı açısından bakıldığında gelişmeler olarak burada e, Şimdi dolar T L'de yukarı yönlü hareketliliklerin devam edeceğini biz bekliyoruz ama uzunca bir zamandan beri. Ve geri çekilmelerde yine alım fırsatlarının oluşabileceğinden de bahsediyoruz biliyorsunuz. Bu e, görüşümüz hala aslında sürüyor. E, tabii burada geri çekilmeler nereye kadar oluşabilir? Açıkçası şu anda bir e, tabii yılın sonuna kadar geçecek şu iki günlük sürede bunu net bir şekilde söylemek tabii ki mümkün değil ama yeni yılla birlikte biz bunu daha net söylemeye başlayacağız. E, e, hem e, o halin devam etmesi, olağanüstü halin devam etmesi, başkanlık sistemine dair tartışmalar, yeni anayasa ile ilgili işte bahsettiğim az önceki bu görüşmeler ve buradaki e, gelişmeler yurt içindeki bizim e, risk unsurlarımız olarak burada göz önünde bulundurulabilir. E, Rusya, Suriye, e, İran tarafı anlaşma haberleri, yani ateşkes konusundaki anlaşma haberleri yine bize belki oradaki tansiyonu önümüzdeki günlerde düşürebilir. Fakat tabii bu ateşkes ne kadar süre etkili olacak? Gerçekten etkili olacak mı? Bunu tabii takip ediyor olacağız. Ee, açıkçası bakın tabii buradaki e, IŞİD unsurlarına karşı operasyonlara da devam edeceği burada söyleniyor. E, o taraftaki gelişmeler de aslında iki bin on yedi yılı itibariyle e, sürecek e, gözüküyor. Küresel piyasalarında, yurt içi piyasalardaki yatırımcıların da takibinde olmaya devam edecek bu tarz gelişmeler. Tabii iki bin on yedi yılında dolar T L tarafında e, hareketliliği arttıracak olan gelişmeler, siyasi tarafta bakacak olursak da olası bir yeni referandum e, olayı. Hatta e, benim beklentim dahilinde aslında belki de bir erken seçim olma ihtimali belirsizlik unsurlarını arttıracak gelişmeler olarak karşımızda duruyor olacak. E, tabii yurt dışı taraflı kaynaklı bakacak olursak da doların e, gücü e, burada ön plana çıkıyor. E, biliyorsunuz yirmi Ocak'ta Donald Trump e, görevi e, devralacak Obama'dan ve başkanlık koltuğuna oturacak. Piyasadaki genel e, görüş biliyorsunuz Donald Trump'ın başkan olarak seçilmesi. E, söylediği, vaat ettiği hem ekonomi odaklı olsun hem de iç ve dış politikaya yönelik, ticari ilişkilere yönelik vaat ettiği tüm politikaları burada uygulayabileceğine dair beklentiler. Bu beklentiler yüzünden zaten baktığımızda dolar endeksi gücünü arttırdı. yüz üç altmış seviyesine kadar yükseldi. Bu noktada A B D on yıllık tahvil faizlerinde çok önemli bir yükseliş hareketi gördük. bir nokta altmışlara kadar neredeyse çıkan bir yükseliş gördük. Ve tabii iki bin on yedi ile birlikte Donald Trump göreve başlamasının ardından biraz da uç noktalara da varan bazı e, bu politikalarını uygulayıp uygulayamayacak mı? Bunları e, görüyor olacağız. Açıkçası bunu söylemekte fayda var. Biliyorsunuz yüz günlük bir planı var, programı var. Bu yüz günlük içer-, süre içerisinde e, A B D tarafında e, NAFTA olsun, Avrupa bölgesiyle ilgili olsun, ticari anlaşmaları yeniden gözden geçireceğini ve bu anlaşmaları iptal edeceğini söylemişti.
Uygulayacağı e, bazı politikalar var ki bunların e, şimdiden zaten yavaş yavaş gerilimi arttırdığını burada söyleyebiliriz. Biliyorsunuz Tayvan'ı e, tanıyan bir e, politika güçlü. Geçtiğimiz gün telefon araya, telefon arayarak bir görüşme burada gerçekleştirdi. Bu Çin tarafında oldukça olumsuz şekilde karşılandı ve Çin Amerika'ya nota e, vermişti. E, Çin de buna mukabil e, davranışta bulunarak e, Güney Çin Denizi'nde bir denizaltı, insansız denizaltını el koyduğunu söyleyerek ona karşı misilleme hareketi yapmıştı. Önümüzdeki günlerde Donald Trump göreve gelmesinin ardından özellikle burada söylediği yüzde kırk beş vergi, e, gümrük vergisi olayını eğer burada uygulamaya koyacak olursa bu gerçekten aslında zorlayıcı bir karar, zor bir karar, alınması zor bir karar. Bunu uygulayacak olursa eğer bu küresel piyasalarda bir karışıklık olarak karşımıza çıkabilir. Buradan şuna bağlamak lazım. Gelişmekte olan ülke para birimleri de burada baskı altında kalabilir. Bu bir taraftan dolar T L'nin de yukarı yönlü hareketine burada zemin hazırlayabilir. Diğer bir açıdan bakacak olursak da biliyorsunuz Fed, Fed iki bin on yedide faiz artırım kararlarını e, daha fazla alabilir. E, biliyorsunuz son toplantısında Aralık ayında faiz artırım kararını yeniden aldı bir sene aradan sonra ve beklentilerini de açıkladı. Biliyorsunuz iki bin on yedi yılında bir üç faiz artırım beklentisi şu anda mevcut. Ve tabii ki burada e, Trump'ın göreve gelmesinin ardından e, gerçekleştireceği icraatler burada ön planda olacak. Fed'in de bu takibinde olacak ve özellikle Mart ayında bu beklentilere dayalı olarak Trump'ın gerçekleştirdiği ya da gerçekleştiremediği ne varsa Fed bunu göz önünde bulundurarak yeni projeksiyonlarını burada yeniden güncelleyecek. Belki de daha fazla bir faiz artırıma doğru da gitme ihtimali burada olabilir. Trump'ın bu kararlı tutumuna bakacak olursak eğer. Bu durumda tabii ki yeniden biz de dolar T L'de e, doların güçlenmesine bağlı olarak yeniden yukarı yönlü hareketleri görme ihtimali burada ortaya çıkaracak. Bu açıdan baktığımızda aslında kısa vadede ben şuradaki şu grafiğe bakacak olursak şöyle bakalım. Ee, kısa vadede baktığımızda üç elli seviyesinin önemli bir destek noktası olduğunu söyleyebiliriz. Kısa vadede aslında burada üç elli bir seksen var. Ee, üç elli beşi test ettik. Üzerine geçiş sağlayamadık yeniden. Ve şuradaki geri çekilmede üç elli bir seksen bizim takibimizdi. Özellikle bugün için bunu söyleyebiliriz. Eğer bugün kapanışını bu seviye altında gerçekleştirirse eğer belki üç elliye doğru bir yıl kapanışı burada görme ihtimali olabilir. Ee, aslında biraz daha geniş resimde e, bakacak olursak biz bu işe e, yaklaşık iki bin on dört ocağından bu yana güçlü yükselen trend burada e, gözlüyoruz biliyorsunuz. Daha önce biz bunu webinarlarımızda da paylaşmıştık.
Gördüğünüz üzere buradaki yükseliş trendi özellikle üç altmış seviyelerinde eğer geçiş sağlanırsa yukarı yönlü, burada daha yukarı seviyeleri biz görme ihtimali burada düşünüyoruz, bekliyoruz da. Bu noktada da üç yetmiş üç seksene doğru da belki bir e, hareket alanı oluşacak. Bunu da bu şekilde bekliyoruz. Tabii ki kısa vadede bunu değil, önümüzdeki tabii iki bin on yedi başı itibariyle göreceğimiz gelişmelere bağlı olarak e, takip edeceğiz diyelim. Ama kısa vadede baktığımızda üç elli bir seksen bugün akşama kadar eğer geri çekilme sürerse izleyeceğimiz kısa vadeli destek konumunda. Onun altında bir hareket olur mu? Onu takip edeceğiz. Aslında üç ellinin arasında da ara destekler olabilir. Ee, burada bu şekilde bakacak olursak üç elli bir belki burada, üç elli altmış, üç elli yetmiş oralarda takip edilebilir. E, nokta koyacak olursak son olarak söyleyeceğim, fırsat olmaya devam edecek. üç ellinin altında bir geçiş sağlanırsa da kısa orta vadede burada üç kırk sekiz yetmişi biz bir süredir takip ediyoruz. üç kırk altıyı takip ediyoruz. Buralar yeniden alım yönlü fırsatlı olarak değerlendirilebilir. Bu şekilde söyleyelim. Evet, biraz Euro dolara bakalım isterseniz. Ee, yani Euro dolarda bir sıfır dördün altına gelen bir hareket gördükten sonra burada yavaş yavaş alıcıların devreye girdiğini gördük. Bunu nereden gördük? Opsiyon fiyatlamalarından gördük. Risk reversal'lardan gördük. Yani burada yavaş yavaş yukarı yönlü bir hareketin başlayabileceğine dair sinyaller görmüştük. Aslında burada R S I'da da baktığımızda da bir miktar uyumsuzluklar da biz burada gözlemlemiştik. Bu noktada bir sıfır üç kırk bizim için, bir sıfır üç otuz, bir sıfır üç kırk bizim için çok önemli desteklerdi. Buradan aşağı yönlü hareket daha fazla potansiyel yakalayamadı ve bir miktar yukarı yönlü hareket şu anda gerçekleştiriyor. Ama tabii yine bahsettiğimiz gibi yılın sonuna gelmiş olmamız yavaş yavaş burada. İşlem hacimlerinin oldukça düşmesi bu noktada yukarı yönlü hareketleri de sınırlıyor açıkçası. Bu noktada aslında burada dolar endeksine bakmak lazım. E, dolar endeksinde yüz üç altmış bizim için oldukça önemli. Gördüğünüz üzere burada e, yaklaşık üç kere deneyen ve onun üzerine potansiyel şu anda bulamayan bir dolar endeksi var. Ve e, bakacak olursak da kısa vadede şuradaki trend çizgisini bir miktar aşağı yönlü kırmış bir görüntü var. E, bu noktada bizim için yüz iki yetmiş önemli. yüz iki yetmiş, e, yüz iki altmış diyelim aslında kabaca. Bu seviye üzerinde kalıcı olduğu takdirde dolar endeksinde yeniden yukarı yönlü hareket görme ihtimalimiz var. Ama yüz iki altmışa doğru gelecek bir harekette de euro dolarda kısa vadede yukarı yönlü bir tepki hareketinin görüleceği, görülebileceğinden burada bahsedebiliriz. Tabii burada yine yeni yılla birlikte beklentiler artacak biliyorsunuz. Euro dolar Yönlü bir düzeltme hareketi burada görebiliriz. Fakat yukarı yönlü düzeltme hareketinde bizim için önemli seviyeler burada bir sıfır altı yetmiş ve bir sıfır sekiz olacak. Özellikle bir sıfır sekiz altında kalmaya devam eden paritede aşağı yönlü baskının süreceğinden biz burada bahsedebiliriz ki böyle bekliyoruz. bir sıfır altı yetmiş, bir sıfır beş seksen ve bir sıfır beş yirmi bizim burada izlemeye devam ettiğimiz. Eğer burada kısa vadede için konuşacak olursak bir sıfır dört yetmiş az biraz daha yukarı alabilirsek burada bir sıfır dört seksen de diyebiliriz. Oraya doğru bir sıfır dört seksen üzerine geçiş sağlanabildiği takdirde, yani yarın özellikle bakarsak eğer şunun üzerinde sağlanacak bir kalıcılıkta bir sıfır beş yirmi, onun üzerinde bir sıfır beş seksene bir hareket görme ihtimali var. Tabii yarın kadar sonuç. Açıkçası yukarı tepki devam edecek olursa dolar endeksinde özellikle yüz iki altmışın altına bir hareket görmek lazım. Bu noktada yüz ikiye doğru oluşabilecek geri çekilmelerde de Euro dolarda bir sıfır altı yetmişe doğru da bir tepki yükselişi gelebilir. Ama burada dediğim gibi Trump'ın göreve gelmesi, buna dair beklentiler canlı kalmaya devam ettikçe Euro dolarda dolar tarafındaki güçlü seyirle birlikte e, Tabii Euro dolarda Euro tarafından bakacak olursak eğer e, biliyorsunuz e, daha önce de bunu aslında yazılarımızda da değindik. Raporumuzda da iki bin on yedi beklenti raporumuz çıktı. Orada da biz bunu değindik. iki bin on yedi özellikle Avrupa bölgesinde seçim yılı olarak burada biz görüyoruz tabii ki seçimler gerçekleşecek. E, Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da e, <coughs> e, Başbakanlık, Cumhurbaşkanlık seçimleri gerçekleşecek. Son zamanlarda biliyorsunuz popülist politikalar e, ön plana gelmeye başladı. Avrupa bölgesinde özellikle. E, yani Brexit'le başlayan, işte Avrupa Birliği'nden ayrılan daha içe, iç politikaya, ekonomik gelişmelere yönelik e, politikalar benimsemeye yönelik bir hareket tarzının ardından e, Fransa'da özellikle aşırı sağ tarafın güçlü hale gelmesi, e, Le Pen gibi bir adayın, aşırı milliyetçi bir adayın anketlerde ön planda gitmesi. E, bunun, bunun dışında İtalya'da özellikle e, Beş Yıldız Hareketi gibi özellikle bu yılın son dönemlerinde İtalya'daki referandum e, öncesinde ve sonrasında Beş Yıldız Hareketi gibi Avrupa Birliği karşıtı grupların yine e, taraftar buluyor olması, e, keza Hollanda'da da milliyetçi e, duyguların ön planda oluyor olması, bu noktada popülist politikaların bir miktarda ön planda kalıyor olmasına sebebiyet vererek seçimlerde bu tarz hareketlerin ortaya çıkması e, bir miktar Avrupa bölgesine yönelik belirsizlikler artırabilir. Neden, ne anlamda? Özellikle ticari anlamda, ticari ilişkilerin hem Avrupa Birliği ülkeleri arasında bozulmasına hem de Avrupa Birliği'nin, Avrupa Birliği'ndeki ülkelerin diğer ülkelerle ilgili olan ticaret ilişkilerinin bozulmasına burada sebep olabilir. olabilir. Bu gelişmeler tabii ki Euro'da baskı unsuru olacaktır. Bunu bu şekilde iki bin on'da takip ediyor olacağız. Tabii bunun dışında bir de Brexit meselesi var. Tabii bu daha çok Avrupa bölgesi içerisinde olduğu için ve Avrupa bölgesini ilgilendiren bir müzakere süreci gerçekleşeceği için burada Euro dolarda da özellikle önemli hareketlilikler yaratacaktır. Bilindiği üzere İngiltere Başbakanı Theresa May Mart ayında Brexit sürecinin başlatılacağını açıklamıştı. Daha sonra bir mahkeme buna itiraz ederek bu süreci parlamentonun vermesi gerektiğine karar verdi. Daha sonra bu süreç temyize gitti ve temyiz sonuçları da yaklaşık bu ayın ortalarında, Ocak ayının ortalarında daha doğrusu açıklanmış olacak. Eğer Mart ayında bu süreç başlayacak olursa gerçekten burada da tabii İngiltere'nin Avrupa Birliği ülkeleriyle ya da diğer ülkelerle ilgili görüşmeleri, müzakere süreci ne şekilde yol alacak? Bu da bir belirsizlik unsuru olarak karşımıza olabilir. E, bu da tabii e, pound ile birlikte, sterlinle birlikte e, euro üzerinde de baskı oluşturabilir. Kısaca toparlamak gerekirse euro dolarda da önümüzdeki sürecin yükselişler yaşanması durumunda yeniden satış fırsatı olarak değerlendirmesi yönünde olduğunu beklemeye devam edeceğiz. Kısa vadede de seviyeler belirttiğim gibi eğer bir sıfır dört kırk beşin altına bugün bir geçiş sağlanırsa da bir sıfır dörde doğru bir e, geri çekilme bekleyebiliriz. Burada yeşil çizgiyle gördüğünüz kısım şu çizginin üzeri bir sıfır dört seksen direnci önemli. Burayı aşarsak da bir sıfır beş yirmi, bir sıfır beş seksene doğru da bir direnç e, testi gerçekleşebilir diyebiliriz. Evet, e, biraz altına değinelim isterseniz kısaca. E, daha sonra da tamamlayalım. Evet, altında da biliyorsunuz e, özellikle Trump'ın seçilmesinin ardından özellikle A B D on yıllık tahvil faizlerindeki yukarı yönlü hareketin hızlanması, iki nokta altmış, yüzde iki nokta altmışlara doğru sert bir yükseliş meydana gelmesi altında da geri çekilmelerin hızlanmasına sebep oldu ve yaklaşık geçtiğimiz yedi hafta arka arkaya altın fiyatları düşüş sergiledi. Ve zaten burada da gördüğünüz gibi şuradaki düşüş kanalı oldukça etkili bir şekilde buraya kadar geldi. Şu noktaya kadar geldi diyebiliriz. Her hareket sonsuza kadar sürmüyor tabii ki. E, A B D on yıllık tahvil faizleri geldiği bu zirve seviyelerinden sonra bir miktar düzeltme hareketi şu anda gerçekleştiriyor. Dolar endeksinde de keza yüz üç altmışlardan bir düzeltme hareketi var. Tabii bu düzeltmeyle birlikte altın fiyatlarında bir miktar yukarı yönlü eğilim görüyoruz. Burada tabii ki yine bahsedeceğiz aynı şeyi. İşlem hacimlerinin çok düşük olması hareketleri de tabii ki sınırlıyor. Sert hareketler zaman zaman görsek de bu hareketin devamı gelmiyor. Fakat baktığımızda da şu anda buradaki orta vadeli düşüş trendini kıran bir görüntüyle karşı karşıyayız. Az önce bahsetmiş olduğum tüm riskler aslında iki bin on yedide gerçekleşecek olursa bu altına yarayacaktır. E, altında güvenli varlık talebi olarak gördüğü için, görüldüğü için, güvenli varlık olarak görüldüğü için talep görerek yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilir. Bunun dışında Trump eğer e, vaat ettiği politikaları yerine getirirse A B D'de çok hızlı bir enflasyon artış sürecine girilebilir. Ve bu da e, enflasyondan korunma aracı olan güvenli varlık talebi görmesinin de e, enflasyondan korunma aracı olan altına da e, yarayacaktır. E, bu noktada e, Fed faiz artırımı yaparken bir noktada da altında da bir yükseliş eğilimi görme ihtimali olabilir. Ama tabii e, ilk aşamada burada bizim takip ettiğimiz önemli bir destek seviyesi var ki o da bin yüz seviyesi. E, burada hem aylık ve e, hem haftalık tarafta aslında bakalım. E, şöyle altında aylık olarak bakacak olursak şuradan gelen gördüğünüz gibi bir giriş trendinin neredeyse çabasında bulunduğu gözleniyor. Keza şuradan da bir çizersek evet şurada bin yüz seviyelerine yaklaşık gelindiğini görüyoruz. İşte bu nokta bizim için oldukça önemli. bin yüz üzerinde kalmayı başaran bir altın buradan yeniden yukarı yönlü bir hareketlenme yapacaktır. Tabii burada bizim beklentimiz önce bir bin iki yüz direnci olacaktır. Ama bu tabii hemen olmayacaktır. Bunu iki bin on yedi başı itibariyle izlemeye başlayacağız diyelim. Ona göre gerçekleşecek olan hareketlilik bize daha net bir resim verecek. Kısa vadede bakacak olursak altın fiyatlarına, şurada görmüş olduğunuz gibi kısa vadede bir hafif yükseliş trend çizgisi burada oluşmuş durumda gözüküyor. Evet, tamamlarsak eğer. Bu noktada bin yüz otuz üç seviyesi üzerinde kalan bir altın biraz daha yukarı yönlü hareket etme isteği yaratabilir burada, oluşturabilir. Ve bizim burada önemli direnç bölgelerimiz var. bin yüz elli beş ve bin yüz altmış beş. Burada görebiliyorsunuz zaten bin yüz elli beş ve bin yüz altmış beşi. Yani buralara geçiş, yani bu kalmayı sürdürürse eğer, özellikle şu çizgideki destek önemli. Burada yukarı yönlü hareketlilik bin yüz elli beş bin yüz altmış beşe doğru sürebilir. Ee, daha yukarı yönde de bin yüz seksene doğru da bir hareket burada görme ihtimalinden bahsedebiliriz. Tabii bunu bin yüz seksen özellikle artık iki bin on yediye girişle birlikte takip edeceğiz.
Büyük ihtimalle bin yüz altmış beşi geçemeyen bir hareket görürüz burada. Bu hafta, daha doğrusu yıl kapanışına kadar e, diyelim. Tabii geri çekilmelerde az önce bahsettim. bin yüz bizim için önemli. bin yüz beş gözüküyor bunu. Ee, geri çekilmelerde bin yüz yirmi altı desteği bizim için oldukça önemli burada. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir dip durdu ve bunun altına bir geçiş göremedik. bin yüz otuz üçün altında bin yüz yirmi altı ara desteği ve bin yüz on beşte bir diğer destek noktası olarak karşımızda e, durabilir. Bu şekilde bunları takip etmekte fayda var diyelim. E, benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. E, yeniden canlı yayınlarımızla birlikte olacağız. E, aslında evet. E, yeniden canlı yayınlarımızla birlikte olacağız sizinle. E, tekrardan görüşmek üzere diyorum. İyi akşamlar.